Merhabalar. Hiç bedeninizle bağlantıda olmanız gerektiğini öğrendiniz mi şimdiye kadar? O zaman size bir soru sormak istiyorum. Çiçek ne zaman kokar? Çiçek ne zaman kokar? Siz onu koklamaya eğilimde olduğunuz, iletişime geçtiğiniz anda kokmaya başlar. İşte bedenimizle bizler iletişime geçmeyi öğrenmedik. Bu konuda yalnız değilsiniz. Şükürler olsun ki ben de öyleydim. <laughs> Fakat artık size farklı bir bakış açısı sunmayı seçiyorum. Nasıl ki çiçeğin kokup kokmamasıyla ilgili, sizin onu koklayıp koklamamanızla ilgili hiçbir bakış açısı yoksa, bedeniniz de aynı. Onun hiçbir bakış açısı yok. İşte diyorum ki size, o tüm bakış açılarını, o bedenimize yüklediğiniz o yargıları, o kiloları, o ağırlıkların hepsi bizimle alakalı. Bizim bakış açılarımızla alakalı. Ha, bunun yanında bir de bedenimizin duyusal bir organ olduğunu bilmenize kolaylık sağlayacağız. Duyusal organımız olan bedenimizle iletişimimizi arttıracağız. Kiloya dair, formumuza dair neler varsa keşfedeceğiz. Çıkın çıkın gelin. <laughs>